Aslında havanın durumunu alacağız. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün İstanbul ve Trakya bölgesi için yapmış olduğu uyarı gerçekleşti. Kuvvetli bir yağış uyarısı ve kuvvetli bir rüzgardan söz edildi. Peki yağış ne zaman başlayacak? Etkisini ne kadar sürdürecek? İstanbul Üsküdar'a çevireceğiz hemen Boğaz'a kameralarımızı. CNN Türk muhabiri Merve Tokaz, CNN Türk Meteoroloji Danışmanı Orhan Şen'le birlikte. Merve neredeyse uçtu uçacak diyelim. Merve, yoğun bir rüzgar hakim değil mi orada?
Göksu tam olarak aslında uçtu uçacak diye ifade ettin. Öyle olduğunu söyleyelim. Yağış henüz başlamadı ama o rüzgarın ve fırtınanın epey bir etkisini gösterdiğini ifade edelim. Üsküdar'dayız. Arkamızda çok güzel bir manzara var. Tabii meteorolojinin 7 il için uyarısı var. Bu iller hangileri? İstanbul'da yağış ne kadar süre etkili olacak? Tüm bunları CNN Türk Meteoroloji Danışmanı Profesör Doktor Orhan Şen'le konuşuyor olacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar hepimize. Şimdi senin de dediğin gibi rüzgar döndü. Şu anda döndü rüzgar. Yani sabahleyin lodostu hala. Dolayısıyla sıcak biraz ılımandı hava. Şimdi rüzgar kuzeye döndü ve hızla soğuyacak. Yağışa baktığımız zaman yağış bugün Avrupa yakasında, İstanbul'un Avrupa yakası başta olmak üzere bütün Trakya'da da sabah saatlerinden sonra, yani öğlene doğru başlayacak. İstanbul için öğlene doğru başlayacak ama Trakya'da şu anda Kırklareli, Edirne'de yağış başladı. Buralarda rüzgar kuzeyli fakat yağış başka nerede var? Ege bölgesinde var. Ege bölgesinde rüzgar güneyli. Yani biri kuzeyden esiyor, biri güneyden esiyor. Çarpışıyorlar. Nerede çarpışıyorlar? Edremit Körfezi üzerine çarpışıyorlar. Dolayısıyla Edremit Körfezi civarında yağış bugün çok kuvvetli gözüküyor. Neresi burası? İşte Çanakkale, ondan sonra Akçay, bu civarlarda kuvvetli bir yağmur olacak bugün. Bunun dışında yağış nerede daha kuvvetli? Bursa, Yalova, Kocaeli, İstanbul başta olmak üzere bu bölgelerde kuvvetli yağış var. Ne zaman başlayacak bu kuvvetli yağış? İstanbul'da öğle saatlerinden sonra. Önce Avrupa yakası.
Bugün öğle saatlerinden
Kesinlikle evet. Önce Avrupa yakası, sonra il genelinde kuvvetli yağış var. Bu kuvvetli yağış su baskınları yapabilir. Onun için dikkatli olacağız.
ne kadar sürer?
Bu yarın akşama kadar da sürecek bir yağış ama fasılalı olarak sürecek. Ama öğleden sonra sıcaklıklar hızla düşmeye başlayacak. Yani şu anda sıcaklık 11 derece civarında esasında İstanbul'da ama öğleden sonra 8 dereceye akşama doğru düşecek.
Hissedilenin aslında hocam daha da böyle bir düşük olduğunu söyleyelim. Tam Boğaz Kıyısındayız.
Rüzgar tabii şey yapıyor, hissedilen sıcaklığı düşürüyor daha fazla. Akşam saatlerine doğru bu hem rüzgar fazla olacak hem de yağış fazla olacak. Onun için İstanbullular bir an evvel akşam saatleri evinize gidin diyelim. Yani dışarıda kalmayın. Hem trafik kargaşası olacak, hem soğuk olacak, hem şey olacak. Şimdi kara gelince kar durumuna baktığımız zaman Trakya'da, Edirne, Kırklareli'nde kar var bugün akşama doğru ve gece, ama İstanbul'da kar yok.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Peki.
Çok önemli bir uyarı yaptı CNN Türk Meteoroloji Danışmanı Profesör Doktor Orhan Şen. Evinize gidin dedi İstanbullular için. Bugün akşam saatlerinde hava epey hem yağışlı olacak hem de sıcaklıklar da hızla düşecek. Kameraman arkadaşım Bilal Söyleyenoğlu ve Profesör Doktor Orhan Şen'le birlikte Üsküdar sahilinden gerçekleştirdik yayınımızı haftanın son iş gününde. Herkese güzel bir hafta sonu dileyelim. Göksu ve sözü bir kez daha sana devredelim.